Merhaba Cafe Ruj takipçileri ve siz sevgili yengeç burçlarım. Sevgili yengeçler, müthiş ve güzel bir aya giriyorsunuz ama dikkatli olmanız gereken bir şey var ki Retro Merkür. Evet, Merkür'ümüzün retrosundan hepimiz çok korkuyoruz ama zaman zaman bu retroların bize artı getirebileceğini de unutmayalım. Çünkü geçmişte geride bıraktığımız işlerin tamamlanması açısından ya da unuttuğumuz fırsatların tekrar karşımıza çıkması açısından muhteşem bir retro. Baktığımız zaman siz retronuzu nerede yaşayacaksınız? 12. evinizde yaşayacaksınız. Bu da güzel. Kendi ikizlerin kendi burcunda. 4 Mayıs'ta aşk ve sosyal evinizde bir dolunay var. İlişkilerinize çok dikkat. Girdiğiniz topluluklarda o gün böyle bir gerilimli olabilirsiniz. Özellikle 4 Mayıs, 5 Mayıs, 6 Mayıs günleri dolunayın çok fazla yoğun etkisi olduğu günler olduğu için de çevre ilişkilerinizde biraz kırıcı davranabilirsiniz ama çok sürpriz bir ilerleme de söz konusu. Hani bu patlamalar bazen olumlu bazen olumsuz da olabiliyor ama sizin Yengeç burcu olduğunuz için de ve bir Akrep burcunda dolunay gerçekleşeceği için sizin için olumlu. Ama 18 Mayıs'taki Boğa burcunda gerçekleşecek olan yeni ayda sizin yeni başlangıçlar için çok güzel ama tam o sırada da Merkür retro yapacağı için kendinizi rölantiye alacaksınız ama yeni başlangıçlara karşı temkinli olacaksınız ama duygularınızın yenilenmesi güzel. En azından geçmişteki o retro sayesindeki eski pürüz ve kafanızdaki tortu düşüncelerden kurtulabilirsiniz. Evet, ayın 7'sine kadar da Mars, Venüs İkizler Burcu'nda. Ondan sonra Yengeç Burcu'na, yani size geçiyor. Ayın 7'sinden sonra çok daha güzelleştiğinizi ve fiziksel anlamda enerjinizin çok daha güçlü olduğunu hissedeceksiniz. Tabii ki Mars 13 Mayıs'a kadar da Boğa burcunda ama 13 Mayıs'tan sonra da 12. evinizde İkizler Burcu'nda. Evet, enerjiniz zaman zaman şekil değiştirecek. Bazen sabit düşüneceksiniz, bazen içinize kapanacaksınız, bazen de hareketsiz kalarak geçmişle gelecek arasındaki hatalarınızı bir kez daha gözden geçireceksiniz. Evet sevgili yengeçler, geçmişe duygusal bir yolculuk yapmanın tam zamanı diyoruz. Özellikle 7 Mayıs'tan sonra Venüs de sizin burcunuza geçmesiyle birlikte aşk ilişkilerinizi, geçmişte yaşadığınız duygusal ilişkilerinizi Merkür sayesinde yeniden gözden geçireceksiniz. İyi mi olacak? Belki bazen iyi, bazen de kötü. Çünkü neyi beklediğinizi, neyle ilgili konularda hangi sonuca odaklı olduğunuza bağlı. Çünkü bazen bir ilişkinin bitmesi ya da bir dostluğun sona ermesi sizin için artı getirir. Bazen de bir kayıptır, yanlışlıklardır. O dostluğunuzun kalbine almak, kalbini kırmamak konusunda da gayret göstermeniz gerekebilir. Evet, bu arada sevgili yengeçler, ayın 21'inden sonra Güneş 12. evinize geçerek sizin bilinçaltınızı çok güçlü yapıyor. Çok güçlü ve sabit düşünüyorsunuz ama bazı konularda da kibir yapabilirsiniz ve kendinizi ele vermek istemeyebilirsiniz. 21'inden sonra dikkatli olun diyoruz ve sevgili yengeçlerimize de güzel bir Mayıs ayı diliyoruz efendim.